Paylaştığım ekran geldi mi?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi problem şu. İskambil destesinin karıştırılması ve kılıç oyunu. Kılıç oyununu söyleyeceğiz. Şuradan bir çizgi alayım. Tamam. Kılıç oyunu 52'lik İskambil destesinde 52 tane kart var biliyorsunuz. İki kişi arasında oynanıyor. Oyunculardan birisi bir kart tutuyor. Kartı tutanın istediği kart kime çıkarsa o oyuncu oyunu kazanıyor. Diyelim ki siz as 1 tuttunuz. Teker teker dağıtmaya başlıyor. Tık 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 tık. O kart size çıkarsa siz, çıkmazsa öbürü kazanıyor. Şimdi burada rastgelelik nerede arkadaşlar? Faruk? Burada rastgelelik nerede?
Hocam <clears throat>
Burada rastgelelik kartların rastgele karıştırılması değil mi?
ha evet aynen.
Yani o 52'lik kartı ne yapacağız? İyice karıştıracağız.
Evet.
Ha. Birinci problem bu. Karıştırmak. İyice karılmış diyorlar. İskambil oyununda karma denmiyor. Karıştırma değil de karılma. Şimdi biz önce bir kural geliştirelim. 52 tane kart var mı? Var. Burada gruplar var mı? Var. Kupa, maça, sinek ve karo. Tamam mı? Her bir grupta da ne var? Birli, ikili, üçlü, onlu, vale, kız ve papaz var. 13 tane. Şimdi kupa birli 1 ile 52 tane var ya. Kupa ikili 2 ile benzer biçimde karo papaz da 52 ile ifade edilsin. Yani elimizde 1, 2, kaç tane? 52 tane kağıt var. Doğru mu? Biz 1 ile neyi ifade etmişiz? Kuralımızı öyle koymuşuz. 1 ile kupa birliği kastetmişiz. Tamam mı? Bir dakika arkadaşlar.
Peki burada diyelim ki 20. 20 bize neyi ifade edecek? 20. Grubunu bulmamız lazım. Gruplar birinci grup kupa, ikinci grup maça. Bu 13, 14 ile kaç arasında olacak? Bir şey arasında. Demek ki 14 maça birli, maça ikili falan filan diye gidiyor. 20 bir kere maça. Buradan da sayıp bulacağız. Tamam mı? Şimdi bir tane dizi tanımlıyoruz. Bir tane dizi. Dizimizin adı X. Her birine bir aktarmışız. Bu ne demek? İskambil destesini kupa 1, kupa 2, kupa 3, nokta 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 kupa 10, kupa maça, kupa kız, kupa papaz. Ondan sonra nasıl dizmişiz? Kupadan sonra ne geliyormuş? Maça birli, maça ikili, maça üçlü benzer şekilde. Sonra ne geliyormuş? Sinek birli, sinek ikili, sinek papaz. Ondan sonra ne geliyormuş? Karo birli, karo ikili, karo papaz. Bu şekilde dizdik İskambil destesini. Tamam mı? Bu kuralımız böyle. Eğer biz bu diziyi karıştırırsak, bu 1'den 52'ye kadar sıralanmış. Karıştırırsak İskambil destesi karışmış olur. Diyelim ki X5'in içerisinde dizinin 5. elemanında 38 var. 38. Bu hangi kağıda denk gelir? Nasıl bulacağız? Nasıl buluruz? Faruk, nasıl buluruz 38'i? Bir kere bunun önce neyini bulmamız lazım?
Grubunu mu bulmamız lazım? Durum. Yani şey.
Evet. Hangi gruptan? Yani karo mu, maça mı falan filan diye. Doğru mu? Unutmayın biz nasıl dizdik? Kupa, maça, sinek ve karo. Kupa 1 ile 13 arasında.
Buna kupa dedik. Kupa. Bakın şimdi öyle bir numara çekeceğiz ki pat diye çıkacak. 14 ile 14 ile kaç arası? Kupadan sonra ne demişiz? Maça. Kupa maça. 14. 13 tane saydık. Kaç olur 13 tane sayarsak? 14. 14 neye geliyor? 14 neye gelir? Maça birli.
27.
Maça birli. Maça bir. 14 var. 15 var. 16 var. Kaça kadar gelir bu? Aslı
27.
27 mi oluyor?
Hı hı.
Demek ki 14 ile 27 arasındaki maçaymış. 28 ile 13 eklerse kaç oluyor? Kaç oluyor?
41.
41. 41. Bu ne? Maça sinek. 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 Öbürü de 41'den 52'ye kadar da nasıl oluyor 41 52? Bir yanlışlık mı yaptık? Neyse buluruz şimdi. 41 ile 52 arasında ne olacak? Ne dedik bunu? Kupa, sinek. O neydi öbürü de? Karo. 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 Peki 38 hangi gruptan? 38. 38 hangi gruba giriyor? Bunlardan şu gruba giriyor. Önce neyini bulmamız lazım? Grubunu bulmamız lazım. Bir kere 38 sinekmiş. Peki sineğin kaçıncısı bu? Kaçıncısı olur? Kaçıncısı olur? Şu sohbet kısmına yazayım. Daha kolay anlarız. Kaçtan başlıyordu orası? 28 eğer doğru saydıysak. 28'den 38'e kadar geleceğiz. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Yazdık mı? O zaman bura neydi? Birli, ikili, üçlü, dörtlü, beşli, altılı, yedili, sekizli, dokuzlu, onlu maçaya denk geliyor. Demek ki 38 maça, karo maçaymış. Karo maça. Önce grubunu buluyoruz. Önce grubunu.
Şimdi şurada dolar işareti var. Biz sayısal verilerde böyle tırnak işareti kullanmıyorduk. Sayısal olmayan böyle alfabetik olanlarda değişken tanımlarken dolar işaretini kullanacağız. Onu da öğrenmiş oldunuz. Grup tanımlamışız. Bir de tür tanımlamışız. Bunda 4 tane var. Bunda kaç tane olacak? Papaz nerede? Ha. Papazı sıfıra koymuşuz. Unutmayın. Papaz sıfır. Gelelim şuraya şimdi. Bak. Örneğin dizinin 8. elemanında 36 olsun. Demin ben 38 yazmışım. Neyse 36'ya bakalım. Şimdi bunun grubunu nasıl buluruz? Grubunu nasıl buluruz? Bir kere 13'lü 13'lü gidiyor ya bu. 13'lü 13'lü gidiyor. 13'lüleri ne yapmamız lazım? 13'lüleri. Aslında bu daha kolay bulunur da ben böyle yapmışım. Niye böyle yaptıysam bilmiyorum. Moduna bakacağız yani. 36'dan 1'i çıkarıp 13'e böldüğümüzde 1 eklediğimizde 3 çıkıyormuş. Demin biz ne yapmıştık? 38. Acaba 38 için de çalışıyor mu? 38'den 1'i çıkarırsak kaç kalır arkadaşlar? 37. 37'yi 13'e bölersek tam kısmını alırsak ne çıkar? 13, 13, 26, 39 olmaz. 2 mi çıkıyor? Bura doğru yapmış mıyız bunu? 36'dan 1'i çıktık. 35. 35'i 13'e böldük. 13, 13, 26. 2 tane var. 1 ekledik 3. Tamam. Bu formülle bunu bulabiliyoruz. Bu kartın sinek grubunda olduğunu gösteriyor. Şu 3 var ya. Bakacağız şurada şimdi. 3. Nerede 3? Ha, 3 sinekmiş. Tamam. Sineği bulduk. Sineği bulduk. Peki. Grubunu bulduk. Şimdi neyini bulmamız lazım? Birli mi, ikili, üçlü mü onu bulmamız lazım. Tut dediğimiz sayı bu. Sayı. Bunu 13'e böldük. Çıkarıyoruz ya 13'leri 13'leri çıkaracağız. Bunun tam kısmını aldık. Tam kısmını aldık. 36'yı 13'e böldüğünüzde 36 çıkmış. 36'yı 13'e böldüğünüzde tam kısmı kaç yapar? 2 yapar. Doğru mu? 2 yapar. Yanlış mı yaptık ya? Buradan nasıl 10 çıkıyor?
36 bölü 13 2 yaptı. 13 ile çarptık. 26. Ha doğru. 36'dan da bunu çıkarırsak 10 kalıyor. Dolayısıyla bu kaçmış? Bu kaçmış? 36 sayısı neye denk geliyormuş? İlk önce sinek grubundan olduğunu bulduk. Sinek onluya denk geliyormuş bu. Demin 38'i herhalde biz yanlış yaptık. 38 kaça denk gelir? 38 olsa 38'den 26'yı çıkarsak 12 oluyor. 12 ne? 10 maça, 11 sinek, 12 papaz. 38 papaza denk geliyor. Sinek papaz. Burayı anladınız mı arkadaşlar? Önce grubunu bulduk. Sonra da hangi sayı olduğunu bulduk. Evet. Yani 36 nolu kart sinek onluymuş. İskambil destesini karıştıracağız. Karıştırma işlemini bir sürü yerde yapmıştık. Bir tane dizi var elimizde, X dizisi. Bundan bir indis seçiyoruz. I olsun. Rastgele seçeceğiz. Nasıl rastgele? 52 tane kart olduğu için şu şekilde. Sonra dizinin başka bir indisini daha bulacağız rastgele. Birinciye S1 demişiz. İkinciye S2 demişiz. Bunlar rastgele. Bunları da yer değiştireceğiz. Bu buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Onu da swap komutuyla yapıyorduk hatırlarsanız. Ha. Şimdi oyuncudan hangi kartı tuttuğu isteniyor ve birinci sıradan itibaren sırasıyla kartları da şey yapacağız. Bakın nasıl dağıtacağız. İkişer ikişer gideceğiz. Bir ona bir ona ya. Birinci elemanı birinci kişiye verdik. Kartı böyle tık tık veriyoruz ya. Onun yanındaki ne? Üstündeki xy artı 1 olur. Xy artı 1'i de ikinci kişiye verdik. Şimdi bu adam ne diyor? Kişi 1 diyor ki ben neyi tuttum? Papaz, sinek papazı tuttum diyor. Sinek papaz neye denk geliyordu? 38'e. Tamam. Şimdi bakın. Programın geneli bu. Burada 50 bin tane karıştırmışız. İlk önce birleri ikileri aktardık. Burada grupları belirledik. Burada türleri belirledik. 8'li 9'lu 10'lu valeye kadar. Burada karıştırdık. Buraları anlattım çünkü.
Şimdi hangi kartı tutuyorsunuz dedik. 1, 2, 3, 4 diye söyleyecek. Birden küçükse olmaz. 52'den büyükse de olmaz. Eğer böyle derse biri seçtiğini şey yapıyoruz. Buraya yazıyoruz. Bakın şimdi. Grubunu bulduk. Sayısını bulduk. Verdiği sayıyı papaz mı, sinek mi, kupa mı onu belirlemek için buraya yazdık. Şimdi kartları dağıtıyoruz. Birinci kişiye, ikinci kişiye. Bir önceki bir sonraki yani. Eğer şuradaki nelere bakmamız lazım? Kişi 1 ile kişi 2'ninkine bakmamız lazım. Önce kişi 1'i bulduk. Kişi 1'e hangi kart gelmiş? <coughs> Sonra da neyi bulacağız? Kişi 2'ninkini bulacağız. Oraya yazdırdık. Sizin kart şu, öbürünün kart şu diye. Eğer kişi 1'e gelen tuttuğu sayıya eşitse kazandınız yazacak. Bip de ses çıkarma anlamına geliyor arkadaşlar. Eğer kişi 2 tutsa bunu bilgisayar oynadığını varsayarsak ben kazandım bilgisayar bilmem ne diyor. Şu play de ses çıkarıyor. Bu ABCD'ler de notaları gösteriyor. Do, re, mi falan var ya. Şimdi Basic programını açın. Gençler. Hepinizde var mı Basic programı? Kimler var? Bakayım ben anlatırken kimin girindiğini görmedim. Atahan var, Aslı var, Faruk var, Batuhan var, Muhammed var, İlayda var. Kimde var program? Basic programı.
Bende var hocam.
Tamam, yaz bunu. Yaz derken kopyala, yapıştır.
Şimdi mi hocam?
Evet şimdi. Daha sonra yapıyorsunuz ki.
Hocam
Herkes yapsın.
şimdi
Herkes yapacak. Adını, soyadını, numarasını yazacak. Dosyayı bana gönderecek. Burada. Tamam mı?
hocam ben şu anda buradan kopyalayamıyorum. Başka bir arkadaşımın yapma şansı varsa o yapabilir mi?
Gençler, hepiniz yazacaksınız. Kodda ad soyad numara olacak. Kodu çalıştıracaksınız. Ekran görüntüsünü alacaksınız. Ve PDF dosyası oluşturup bana göndereceksiniz. Size 10 dakika süre. Gönderene finalde 20 puan. Okey mi? Anlaştık mı? Faruk.
Tamam hocam. Tamam.
Ben şimdi kapatıyorum. Kaydı durduruyorum. Boşuna gitmesin.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
4'ü çeyrek.
Son şeyi alamadık hocam. Dördü çeyrek geçer mi?
Evet, 4'ü çeyrek geçe.
Tamam. <clears throat>